Hepinize tekrar merhaba. Küçük bir bölüm arası verdiğim döneme denk geldi. Sanki sezon arası gibi. Oysa sezona yeni başlamıştım. Onun dışında umarım bu bölümümüz de güzel geçer. Bu bölüme konu düşünürken neden kendi bölümümü anlatmıyorum ve sizlere mimarlıktan bahsetmiyorum diye düşündüm. Çünkü özellikle kendi tercih dönemimdeki kararsızlıklarımı, fikir ayrılıklarımı düşününce keşke bilen biriyle oturup bunu konuşabilseydim diye düşündüm. Kafamda net olmayan sorular zaten bir sürü varken ben tercih döneminde hangi mesleği seçeceğimi açıkçası tam bilmiyordum. Sonra yakın bir tane akrabamızın önerisiyle mimarlık çok cazip geldi ve bütün tercih listemi mimarlıkla doldurdum zaten. Yani son iki sıraya da iç mimarlık koymuştum. Hem birbiriyle alakalı olması için hem de sonuçta açıklanınca hangi mesleğin bana çıktığını şahsen sürpriz olsun istemedim. O yüzden mimarlıktan devam ettim ve çok şükür ki güzel bir şekilde mezun oldum. İyi ki bu bölümü seçmişim, iyi ki bu bölümü okumuşum ama kolay mıydı? Hayır. Şimdi kapaktaki fotoğrafı tanıyanlarınız olur. Ted Mosby, How I Met Your Mother'daki baş karakterlerden bir tanesi. Şimdi ben bir akrabamın önerisiyle mimarlığı seçtiğimi iddia ediyorum ya da bilinçaltımın böyle olduğunu düşünüyorum. Ama lise sonunda ben sürekli How I Met Your Mother izleyen ve yaklaşık 5-6 ayda 9 sezonu bitiren ve tekrar başlayan bir insandım. Yani ne kadar kabul edeyim etmeyeyim ya da bunun gerçeklik payı ne kadar var bilmiyorum. Ted Mosby de sanırım benim idollerimden bir tanesiydi. Yatırım tavsiyesi değildir. Dizi olarak How I Met Your Mother'ı izleyin ve izlettirin. Teşekkürler. Şimdi bölüme geçiyorum. Şimdi öncelikle mimarlık ne diye sorarsanız yapıları ve fiziksel çevreyi uygun ölçülerde tasarlama ve inşa etme sanatı olarak adlandırabiliriz. Bunun yanında mimar kelimesinin anlamı ne diye sorarsanız da kullanıcıların ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde estetik ilkeleri göz önünde bulundurarak tasarımını yapan ve yapımını denetleyen kişidir. Yani burada tasarım yapmakla sizin sorumluluğunuz bitmiyor. Bunun denetimi uygun şekilde yapılması da tekrar sizin sorumluluğunuz altında olan bir durum. Mimarlar yapılan projenin başlangıç aşamasından tamamlanma aşamasına kadar bütün süreçlerde görev alır. Burada karıştırılan durum şu ki, hatta bölümün başlığını da bu koyacağım sanırım. Dış mimarlık diye bir şey var mıdır? Hemen bunu sizlere cevaplıyorum. Dış mimarlık diye bir şey yoktur arkadaşlar. Görüşmek üzere. <laughs> Yani aslında bu soru mimarlar tarafından sinir edici bir soru olarak bulunuyor. Tabii ki kendime ben de açıklama gereği duyuyorum ama sinir olmanın yanında çok eğleniyorum. Şöyle de size de açıklayayım. İç mimar değilim, dış mimar da değilim. Dümdüz <laughs> mimarım. Umarım açıklayıcı olmuştur. İç mimarlık mesleğinden kısaca bahsedecek olursak tabii ki bu mesleğe mensup olmadığım için yani bir iç mimar kadar açıklayamam kendimi. Ama internetten baktığıma göre ve bildiğime göre diyeyim. Mekan gereksinimlerini belirleyip renk ve aydınlatma gibi dekoratif ögeleri seçen, iç mekanı daha işlevsel, güvenli ve güzel hale getiren estetik düzenlemeleri yapan kişiler olarak da bahsedebiliriz. Bunun yanında bir de peyzaj mimarlarımız var. Parklar, konut gelişmeleri, kampüsler, bahçeler, mezarlıklar, ticaret merkezleri, tatil köyleri, ulaşım tesisleri, kurumsal ve kurumsal merkezler ve deniz kenarı gelişmeleri gibi geleneksel yerleri planlar ve tasarlar.
Bunun yanında bir proje üzerinde çalışırken tabii ki mimar, iç mimar, peyzaj mimarının yanında şehir ve bölge planlamacıları, inşaat mühendisleri, elektrik mühendisleri gibi birçok meslek grubu da bu plana dahil oluyor. Mimarlık bölümünü okurken karşımıza 2 adet staj çıkıyor. Bunlar 30 iş günü sürecek. Yani yaklaşık 1,5 aya tekamül ediyor. Bunlar da ofis stajı ve şantiye stajı. Özellikle şantiye stajında şantiyede yaptığınız bütün işleri fotoğraflayarak staj defterinize geçirmeniz beklenmektedir. Ofis stajında ise boyadığınız kat planlarını Photoshop üzerinden ya da hangi programı kullanıyorsanız, onun dışında çizdiğiniz AutoCAD ya da farklı bir program üzerinden planlar, kesitler, görünüşler, bunları ekleyerek belirtilen tarihte staj defterinizi teslim etmeniz gerekmektedir. Mimarlık bölümünü okurken yapı bilgisi, sanat tarihi, yapı ve yapım yöntemleri, modern mimarlık tarihi, mimari koruma, strüktür, yapı ve analizi gibi birçok derse karşılaşacaksınız. Ama bunlardan en önemli olan sanırım sizler için mimari tasarım projelerinizdir. Mimari tasarım proje dersleri kredi olarak da en yüksek dersiniz olacaktır ve bu her dönem bir tane proje çıkarmanız ve bunu jürilerde sunmanız, jüriler karşısında da geçip geçemeyeceğiniz belli olacak. İlk sınıflarda jüriler daha fazla oluyor. Her hafta gidip projeniz üzerine kritik alıyorsunuz. Dönemde her hafta aldıktan sonra yaklaşık bir ara jüri bir de final jürisi oluyor. Ama projenizin sayısı arttıkça, daha üst projelere geçtikçe sadece jüriler karşınıza çıkıyor. Yani kritik almayı da mesela bitirme projenizde kritik almıyorsunuz. Jürilere çıkıyorsunuz, kendi tasarımınızı savunmanız gerekiyor. Jürilere de tabii ki plan, kesit, görünüşler, renderları bir pafta halinde sunuyorsunuz. Bunun yanında ölçekli maketleriniz bulunuyor. Bunlar 1/200 ölçekte olabiliyor, 1/500'de olabiliyor. Lazer kesim ve el yapımı maketler olarak da ikiye ayrılabilir. Ben şahsen el yapımı maket yapmaktan çok hoşlanan bir insandım. Çünkü kulaklığı taktıktan sonra maket yapmak sadece hani kesmek parçaları, ondan sonra bunları plana uygun, görünüşe uygun şekilde yerine yapıştırmaya kalıyor. Ama lazerle yapılan maketlerde de çok güzel temiz bir rahatlık oluyor. Direkt kesilmiş bir şekilde sadece parçaları birleştirmeniz gerekiyor. Ki bunlar da genelde kütle halinde çıkıyor. O yüzden sizin eğer mesela özellikle jüri tarihlerinde her şey üst üste geldiği için öncelik amacınız paftaları çıkarmak oluyor. Çünkü bir şey sunmanız gerekiyor. Maketi çok kötü yapmayı da göze alabiliyorsunuz maalesef. Bu dönemlerde tabii ki lazer kesime başvurmak da bir alternatif çözüm yolu olarak çıkıyor karşınıza. Ama eğer zamanınız varsa tabii ki ben şahsen el yapımı maketlerin daha çok değer gördüğünü düşünen bir kesimdenim. Mimari proje tasarım derslerinde şöyle bir durum var ki kredisi en yüksek derslerden biri, hatta ta kendisi. O yüzden bunu her dönem başarılı bir şekilde vermeniz gerekiyor. Vermediğiniz sürece ortalamanızı etkileyen bir durum. Ayrıca bazı okullarda çapraz olarak proje almak yok. Yani bu dönemin bahar döneminin tasarım proje dersinden kaldığın sürece diğer dönem bahar proje dersine kadar, yani aradaki güz döneminde proje dersi alamıyorsunuz. Bu da sizin direkt olarak döneminizin uzamasına neden oluyor. Hatta son ana kadar hiçbir zaman yetişmeyecek, bunu şimdiden söyleyeyim. O yüzden o kadar emek verdikten sonra tüm öğrenciler geçmek ister ki bunun maddi yönü de var. Pafta çıkarmak ve maket yapmak bazı maddi olanaklarınızın daha dikkatli kullanmanıza yol açacak ve final jürisinde özellikle para biriktirmeniz gerekecek. O yüzden yani proje dersini eğer aldıysanız gerçekten başarılı bir şekilde vermeye çalışın. Az önce bahsettiğim gibi eğer proje derslerinden kaldığınız sürece ortalamanız bir miktar düşecek. Bu da eğer öğrenci değişim programlarından gerek Erasmus, Farabi ya da Mevlana gibi programlardan yararlanmak isterseniz sizin karşınıza olumsuz bir şekilde çıkacak. Buna çift ana dal ya da yan dal yapmak istekleriniz de geçerli. Hepsinde ortalama direkt karşınıza çıkıyor.
Ya da bulunduğunuz okuldan farklı bir okula yatay geçiş yapmak istediğiniz sürece ortalamanız her zaman sizi bir adım öne taşıyacak. Bu nedenle proje derslerinin gerçekten kredisi yüksek olduğu için çok önemli bir yeri var. Umarım istediğiniz gibi geçer. Bu derslerin yanında bilinmesi gereken bazı bilgisayar tasarım programları var. Hatta bunların da dersini göreceksiniz ama bazılarının bir kısmını da kendiniz öğrenmeniz gerekecek. Bunlar başlıca zaten AutoCAD, SketchUp, Photoshop ve Lumion olarak geçiyor. Ama bunun yanında Revit, 3D Max, Archicad gibi birçok programda karşınıza çıkıyor. Biliyorsunuz ki teknoloji sürekli ilerliyor. Bu mimarlık tasarım programlarını da etkiliyor. Karşınıza birçok program çıkacak. Bunları da öğrenmeniz gerekecek. Ama yani eğer hiç bilgisayar bilmiyorsanız ya da bu programları bilmiyorsanız korkmayın. Çünkü ben de bilmiyordum. Ama zorunda oldukça tabii ki öğrenmek durumunda kalıyorsunuz ve güzel bir şekilde de projenizi sunuyorsunuz elinizden geldiği kadar. Ben mesela ilk 2 sene direkt bilgisayarım olmadığı için el çizimiyle 4 dönemimi verdim. 5. dönemde bilgisayarıma başladım. Bu nedenle tabii ki arkadaşlarımdan bilgisayar konusunda biraz daha geriydim. Ama bunu gerek tasarımla gerekse hani her hafta ödevi yapmakla ya da çeşitli olarak tasarımsal yönlerle dengelemeye çalıştım. Mimarlık denince akla gelen başlıca sorulardan biri tabii ki de mimar olmak için çizim yeteneğine gerek var mıdır gibi bir soru karşımıza çıkıyor. Yani çizim yeteneğinin olması kişiyi diğerlerinden bir adım hatta birkaç adım öne taşıyabilir. Bu durumu olumlu kullanmak ya da kullanmamak kişinin kendi elinde. Ama çizim yeteneği olmadı diye de mimar olmayacak gibi bir durum yok. Bölüm dersleri genel olarak çizim üzerine ilerletiyor, bu doğru. Ama birinci sınıfta alınan teknik çizim dersi çizim eksiğinizi kapatmak için büyük bir fırsat olarak karşınıza çıkıyor. Mimar olmak için kara kalem çizim yapma yeteneğinden ziyade hayal ettiğini kağıda aktarabilme yeteneği çok daha önemli. Yani bunu kısaca şöyle özetleyebiliriz. Mimar olduğunuzda ya da olmak istediğinizde kimse sizden kara kalem çizim yeteneği beklemiyor. Ama hayal ettiğinizi kağıda aktarabilmenizi tabii ki herkes bekliyor. Çünkü hiç bilmeyen bir kişinin bile projeyi okuyabilmesi isteniyor. Bu ve birçok dersi 8 yarı yıllık yani 4 yıllık eğitim süresi sonucunda başarılı olarak verdikten sonra mimarlık lisans diplomasını almaya hak kazanıyorsunuz. Mezun olduktan sonra da diplomamı nerede kullanacağım diye kendinizi sorguluyorsanız burada da karşınıza birçok iş alanları çıkıyor. Bunlar mimarlık ofisleri, inşaat şirketleri, fabrika ve endüstriyel tesisler, kamu kurumları, yapı denetim firmaları, tasarım ofisleri, mobilya firmaları ve iş güvenlik uzmanlığı gibi ilerliyor. Bunlardan içinize sinene bir CV'niz ve portfolyo istenecek sizden. Portfolyoda bu zamana kadar yaptığınız projeleri anlatan basılmamış bir dergi kataloğu gibi düşünebilirsiniz. Orada bu zamana kadar yaptığınız projeleri iş başvurusu yaptığınız yere sergilemiş ve göstermiş olarak da adlandırabiliriz. Bu durum kariyeriniz geliştiği sürece portfolyonuz da gelişecek ve her zaman sizinle birlikte ilerleyecek bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Bu saydığımız mimarlık iş alanlarının yanında, yani eğer sektörde ilerlemek istemiyorsanız ve akademide ilerlemek istiyorsanız da yüksek lisans yapmanız gerekiyor. Mimarlık bölümünde 4 ana bilim dalı çıkıyor karşınıza. Bina bilgisi ana bilim dalı, yapı bilgisi ana bilim dalı, mimarlık tarihi ve restorasyon ana bilim dalı olarak bunlardan hangisi size yakın geliyorsa, okuduğunuz süreç boyunca yani 4 yılda mezun olduktan sonra hangisi sizin ilginizi çekmeye devam ediyorsa ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız buna göre ilerlemeniz gerekiyor.
Eğer mezun olduktan sonra hemen yüksek lisans yapmak istiyorsanız lisans döneminde yüksek lisansa başvuruda yardımcı olacak sınavlara girerek bunları aradan çıkarmış olabilirsiniz. Bunlar ne diye sorarsanız da ALES sınavı ve yabancı dil sınavı. Yabancı dilde YDS ya da YÖKDİL. Bunların sonuçları zaten 5 yıl geçerli olduğu için yani direkt mezun olduktan sonra yüksek lisansa başvuru yapmasanız da 5 yıl içinde bu sınav puanlarını kullanabilirsiniz. Genel olarak yüksek lisans başvurusunda ALES'in en az 50-55 gibi olması gerekiyor. Doktora için de 80 küsur olması gerekiyor diyebiliyorum. Bu aynı şekilde yabancı dil sınavında en az 50 olması gerekiyor. Ama bu tabii ki farklılık gösterebilir. Bunu başvuru yapacağınız okulun, bölümün kontenjan bilgilerinden ve istenenler listesinden de ulaşabilirsiniz. Bunun yanında kısa ve öz bir şekilde mimarlar neler yapar diye bölüm sonuna doğru geldik. Sıralayalım. Mimarlar yapılacak binanın şehir imar planına uygun olup olmadığını inceler öncelikle. Yapıyı kullanacak kişilerin isteklerini ve görüşlerini öğrenir. Bunların sonucuna göre binanın planını çizer. Binanın yapıldığı zaman nasıl bir şekil alacağını gösteren maketler hazırlar. Yapılacak binanın sıhhi tesisat ve elektrikle ilgili işlemlerini inşaat, makine ve elektrik mühendisleriyle oluşturur ve yürütülmesini denetler. Şantiyede kullanılacak olan ayrıntılı planı çizer ve binanın yapılan plana uygun yapılıp yapılmadığını yerinde denetlemesi gerekir. Mimarlık bölümünü düşünen, seçmek isteyen, seçen, okuyan, devam eden ve kararsız kalan insanlara, arkadaşlarıma, öğrencilere. İlk etapta anlatmak istediklerim bunlardı. Tabii ki eksiğim, gediğim vardır. Bunları belirtirseniz de çok sevinirim. Bunun dışında bu konuyla ilgili bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlarınız varsa bölümü paylaşırsanız yine çok sevinirim. Yeni bölümde görüşmek üzere.